Riyazu Salihinde geçen bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı bir hadis-i şerif var. Adamın birisi 99 kadar adam öldürmüş. Bak, 99 kadar adam öldürmüş. Sonradan çok iyi bir insanla buluşmuş, karşılaşmış ve onunla dostluk kurmuş. Çok iyi bir insanla dost olmuş. O iyi insanla dostluk kurulunca, o iyi insana dost olunca, o iyi insan yakasına yapışmış. Arkadaş diyor, senin bu günahlardan tevbe ve istiğfar etmen lazım. Bu günahlarla birlikte tevbe etmeden dünyadan gidersen, ahirette kurtulamazsın, sıkıntı çekersin. Ne yaparsan yap, bundan kurtuluş için bir çare arayalım, bir çare bulalım. İlla ki bir tevbe ve istiğfarının olması lazım diye yakasına yapışıyor. Tabi sevdiği bir dostu olunca, o da yani o cinayet işleyen adam da nihayete kurtulamayınca o dostundan, yani bu tevbe meselesinden kurtulamayınca tamam diyor, haydi tevbe edeyim, nasıl edeceğim? E diyor gidelim diyor, bir papaz var diyor. Ona gidelim, o bize bir yol göstersin. Ona soralım, o bize yol göstersin, sen de tevbe ve istiğfar edersin, kurtulursun. Tamam diyorlar, beraber kalkıyorlar. O papaza gidiyorlar. Tabi papazın yanına gidince papaza diyorlar ki, işte böyle böyle bir durumumuz var. Bu arkadaşımız bu kadar cinayet işlemiş, 99 adam öldürmüş. Bunun için bir kurtuluş çaresi var mıdır? Ne yapması lazım? Bize bir yol gösterir misin? Tabi papazın tepesi atmış. Papazın tepesi atmış. Yahu demiş, 99 adamı öldüren adamın kurtuluşu mu olur diyor yani. Kurtulma çaresi mi olur diyor ya. Böyle bir şey olmaz diyor. Hiddetleniyor, biraz onlara kızıyor. Onlara kızın da adam da o cani adam, katil adam yani tepesi atıyor. Haydi sen misin bizi azarlayan? Onun da kellesini uçuruyor yani. Yüze tamamlıyor yani. Yüze tamamlıyor. Tam bir yüz kadar insan katil ediyor. Adam pişman oluyor. O dostu ya biz kurtulsun diye getirdik. Bir de yani kamburun üstüne kambur yani geliyor ya, adamın diyor katlinin birisini daha arttırmış olduk yani ne yapalım diye. Ama yine de yakasını bırakmıyor. Yine de tövbesi için, istiğfarı için her an onunla uğraşıyor, yakasını bırakmıyor. Yine artık kurtulamayınca peki diyor, tamam tövbe edeyim ama şimdi ne yapalım diyor. Bak gittik, adam böyle bir çare olmadığını söyledi. Ne yapalım diyor. Tamam diyor, bir alim var, bir de ona gidelim. Gidiyorlar o alime. O alimi görüyorlar. Tabii o alime giderken aynı hadiseyi o alime de anlatıyorlar. O alim diyor ki Bir yani kuşun gagası ile bir okyanustan aldığı su, o okyanusu ne kadar eksiltir? Hiç de eksiltmez diyorlar. Aynen öyle de Cenab-ı Hakk'ın rahmeti okyanus gibidir. Sen tövbe edersen, Allah seni mağfiret ederse onun rahmetinden hiçbir şey eksilmez. Yeter ki sen samimi, samimi bir şekilde tövbe ve istiğfar et, Allah seni affeder. Adamın çok hoşuna gider, çok memnun olur. Tamam diyor, tövbe istiğfarımı yaptım. Ne yapayım başka, bana tavsiyelerin nedir? Yapacağın diyor, kolay şeyler var. En mühim olanı sen çevreni, yaşadığın ortamı diyor terk edeceksin. Oradan hicret edip gideceksin. Senin şu anda yaşadığın köy, köy ahalisi hep asidir. İsyankar bir millettir. Sen de onların içinde yaşadığından bu hale gelmişsin. Ama başka bir köy var, ismini söylüyor. Sen o köye gidersen o köyünün ahalisi salih insanlardır. Sen de onlar gibi olursun, kurtulursun diye tavsiyede bulunuyor. Bakınız, yani o tevbenin devam etmesi ve gerçekleşmesi için kesinlikle yani çevresinin, ortamının değişmesini kendisine tavsiye ediyor, kendisine buyuruyor. O da tamam diyor, tevbe ediyor ve gidiyor. Yaşadığı köyden bütün malını, mülkünü topluyor. O söylediği köye doğru yola çıkıyor. Hadi gidecek, o köyde yaşayacak. Yolda giderken ecel geliyor, takdiri ilahi, adam düşüp ölüyor. Ruhunu teslim ediyor. Tabi bu vefat edince rahmet melekleri koşmuşlar, bu tevbe ve istiğfar etti, bunu cennete götüreceğiz diye. Azap melekleri de koşmuşlar, gelmişler, bu adam 100 adam öldürdü, bunu cehenneme götüreceğiz diye. İki taraftan da iki çeşit melaike, iki kısım melaikeler gelmişler. Sonra Cenab-ı Hak o meleklere demiş ki, biri demiş ki biz onu cennete götüreceğiz birileri. Diğerleri de biz onu cehenneme götüreceğiz. Bu kadar katil işlemiş. Cenab-ı Hak onlara buyuruyor. Diyor ki o iki köyünün arası ile o adamın yani arasını ölçünüz. O adam ile o iki köyünün arasındaki mesafeyi ölçünüz diyor. Hangi köye daha yakın düştü ise ona göre muamele ediniz. Ölçüyorlar. Gerçekten o salih olan, ehalisi salih olan köye bir karış yakın düşmüş. Bir karış. Bir karış kadar ona yakın düşmüş. Ona bir karış kadar yakın düşünce Cenab-ı Hak onu o rahmet meleklerine teslim ediyor. O rahmet melekleri onu alıp cennetine götürüyorlar.
Bu demek biz her günahı işleyelim de cennete gideceğiz demek değildir. Bu demek şu demektir. Biz ne kadar günah da işlediysek, tevbe ve istiğfar edersek Rabbim bizi mağfiret eder. Burada bizim ümit var olmamız için bu bir derstir. Ümit var olmamız için bir derstir. Onun için hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki, bir adam var ki diyor, günah işler, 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 bir karış daha gitse, bir karış daha gitse cehenneme düşecektir. İşte bu adam da eğer bir karış geride kalsaydı cehenneme düşecekti, değil mi? Adam da var ki diyor, ibadet eder, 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 sonunda bir karış daha gitse cennete gidecek. Bir karış daha gitmediği için geri dönüyor. Hadi bakalım, yani geri dönüp gidip cehenneme düşebiliyor. Geri dönüp gidip cehenneme düşebiliyor. Mesela Bersis gibi, değil mi? Bersis veyahut da Berasis diye ifade ediliyor. İsmi Azam'ı bilen, duası makbul olan bir şahıstır. Sonra Musa Aleyhisselam'ın yani şeylerine veyahut da Bel'am bin Baura gibi, Bel'am bin Baura gibi bildiğiniz alimler bunlar Beni İsrail'de. Bunlar salih evliya insanlardır. Sonunda maalesef dünya menfaati veyahut da yani dünyanın nefsani arzularına takılıp tevbelerini bozup gidip de cehenneme girebilmişlerdir. Cenab-ı Hak bizleri o durumlara düşürmekten muhafaza eylesin. Ha, bu örneklerin asıl bize verdikleri ders şudur. Ne zaman ne rahmet-i ilahiden ümit kesilir, ne rahmet-i ilahiden ümit kesilir, ne kadar günah işlediysen işte. Yani bütün sebeplerin sukut ettiği, iflas ettiği, bütün kuralların bittiği yerde bitmeyen birisi vardır ki o da Allah'tır. Kendisinden ümit kesilmeyen birisi vardır ki o da Allah'tır.